Herkese merhaba. Ben Serhat. Bu sigara bırakma ile ilgili ikinci videom. İlk videomda nasıl bir yöntem seçtiğimi, nasıl başladığını ve devam etmeyi planladığımı detaylıca anlatmaya çalıştım. Şu anda sigarayı tam olarak bırakmamın üzerinden 12 gün geçti. İlk videomda anlattığım gibi ben ilaç desteğiyle sigarayı bırakmaya başladım. İlk 5 gün ilaçla birlikte sigara içmiştim. 5. günden sonra tamamen sigarayı içmeyi kesiyorduk. Ben de öyle yaptım. Şu anda 12. gündeyim. Peki bu 12 günlük süre zarfında ilaçla ilgili bir sıkıntım oldu mu? Yan etkiler gördüm mü? Ya da sigara içmezken yaşadığım bir sıkıntı var mı? Gördüğüm bir problem var mı? Bunları size kısaca anlatmaya çalışacağım. Öncelikle ilaçla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamadım. İlk videomda anlatmıştım bunu. İlk 1-2 gün sanki çok yemek yemişsiniz gibi, kursağınıza bir şey takılmış gibi bir his bırakıyordu. Tabii o sırada sigara içmeye de devam ediyorduk. Belki bu yüzdendi. Belki de ilk başladığımız için ilaca onun bir göstergesiydi, reaksiyonuydu. Bunu bilemiyorum. Benim ilaçla ilgili yaşadığım tek sıkıntı ilaç saat aralıklarını takip etmekti. Çünkü günde 5 adetle başlayıp giderek azalıyor. Ancak 2,5 saatte bir, 3 saatte bir ilaç almayı takip etmek bir noktada sıkıcı olabiliyor. Onun haricinde bir sıkıntısını, yan etkisini görmedim. Evet, 12 gün oldu. Sigarayı tamamen bıraktım. İlacın faydasını gördüm mü? Bence kesinlikle gördüm. Şu ana kadar ilk günden itibaren en ufak bir yoksunluk çekmedim. Sigara içme isteği duymadım. Arada sırada aklıma geldi ama o gelmeler de bağımlılıktan değil, alışkanlıktan kaynaklıydı. Çünkü biz sigarayı hem bağımlılık tarafıyla hem de alışkanlık tarafıyla içiyoruz. Günlük yaptığımız bazı ritüeller bize direkt sigarayı çağrıştırıyor. Ne yapıyoruz mesela? Kendim için işten çıkıp eve geliyorum, hemen bir kahve yapayım kendime diyorum ve o esnada bir tane sigara yakıyordum. Evet, yine eve geliyorum, bir kahve yapayım kendime diyorum, sigara diyorum ama sigarayı bıraktığım geliyor aklıma. Ama bu esnada herhangi bir yoksunluk, ah keşke içseydim falan gibi bir duygu hissetmiyorum. Sadece alışkanlıktan kaynaklı geliyor benim aklıma. Onun haricinde sigara içmemeyle ilgili bir sıkıntı, zorluk şu ana kadar yaşamadım. Kendimi çok fazla Sigara içilen ortamlardan uzak tutmaya da çalışmadım. Normal sigara içen arkadaşlarımın yanında kahve de içtim, muhabbet de ettim. Ama tabii çok fazla da üstüne gitmemek gerekiyor bu durumun. Sonuçta bir bağımlılıktan kurtulmaya çalışıyoruz. Zor bir süreç. O yüzden sürekli sigara içilen ortamlara girip bize de sigarayı çağrıştırabilecek ortamlarda bulunmak bizi zorlayabilir. Beni şimdiye kadar zorlamadı. Ancak 12 gün geçti. Tamamen bıraktığım söylenemez. Bu uzun bir serüven, uzun bir yolculuk. Devamını göreceğiz. İlacın yan etkileriyle ilgili bir iki tane soru geldi var mı diye. Uykusuzlukla ilgili ya da bağımlılık yapmasıyla ilgili endişeleri olanlar varmış aramızda. Ben de uykusuzluk yapmadı. Uyku düzenimi bozmadı. Bağımlılıkla ilgili kısmına gelince zaten bu 25 gün boyunca kullanılacak bir ilaç. Dozajları ayarlanmış. Bununla ilgili bir problem olacağını zannetmiyorum çünkü bu merdiven altı bir ilaç değil. Sağlık Bakanlığı'nın kendisinin sağladığı bir ilaç. Ve bir bağımlılıktan bahsediyorsak zaten sigara bağımlısıyız. Yani içerisinde envai çeşit zehrin olduğu, artık zararları tüm dünya tarafından kabul edilmiş bir şey. O yüzden çok fazla endişe yaratacak bir durum olduğunu düşünmüyorum. Ama tabii ki bu ilacı alırken zaten bir hekim kontrolünde başlıyoruz. Bu kafamızdaki soruları işin uzmanlarına sorarsak daha detaylı bilimsel cevaplar verebileceklerdir. Yaşadığım olumlu değişikliklerden bahsetmek istiyorum biraz. Çünkü motivasyon bu süreçte çok önemli. En başta tabii ki sabahları uyandığımız zaman ya da ben uyandığım zaman oluşan o öksürük, balgam durumu ortadan kalktı. Henüz başlarında olmasına rağmen koku alma seviyem daha iyiye gittiğini fark ediyorum. Özellikle insanların sigara kokuyor, kötü kokuyor dediği hususları yavaş yavaş fark etmeye başlıyorum ben de kalabalık içinde. Tabii ki bu süreç ileride daha da iyi olacağını düşünüyorum. Ve şunu öğrendim bu süreçte. Nabız ortalamam düştü. Çünkü sigaranın nabzı yükseltmek gibi de bir etkisi varmış. Kontrollerde arada sırada kendi akıllı saatimden ya da doktor kontrollerinde 100, 110, 111, 105 vesaire o civarlarda çıkan nabzım ki 100'ün üstü kritik.
oluyor. Şu anda 75, 80 bu civarlara düştü. Tabii şöyle bir durum var. Nabzın düşmesi metabolizma hızını etkiliyor. Doğal olarak metabolizma hızımız biraz düşüyor. Normalden biraz daha sakin ve durgun gözükebiliriz. Bana da arkadaşlarım yorgun musun, hasta mısın vesaire diyorlar. Aslında gayet enerjim yerinde. Ama sadece bu bir adaptasyon süreci. Çünkü 100'lerde, 105'lerde gezen nabzım şu anda 75, 80'lerde. Metabolizma hızı biraz yavaşlamış vaziyette ama bu olumsuz bir şey değil, olumlu bir şey. Olumsuz tek noktası metabolizma hızı düştüğü zaman bu kilo almaya etken olabiliyor. Zaten sigara bırakan insanlarda bir kilo alma durumundan bahseder herkes. Tabii bunun tek sebebi bu değil. Bir sebebi de sigara yerine sürekli bir şeyler yemek, onun yerine bir şey koymak. Bir şeyler yemek vesaire daha büyük kısmını kaplıyordur büyük ihtimalle. Ancak metabolizma hızının düşmesinin de ufak bir etkisi olduğunu düşünüyorum ben. Evet, dediğim gibi benim sigaranın bağımlılık, istek yapan kısmı ile ilgili bir sıkıntı yaşamıyorum. Daha çok alışkanlıkla ilgili kısmında bir iki kere aklıma geldi, düştü. O da böyle bir iki saniye hemen geçip gitti. Zaten ilk hekimlere başvurduğunuz zaman onlar da sigaranın yerine bir şey koymanız gerektiğini söylüyorlar. Bu bir şey koymak demek yiyecek vesaire anlamında değil, alışkanlık olarak bir şey koymak. Önceden yapmayı çok sevdiğiniz, uzun süredir yapmadığınız ya da yapmak istediğiniz bir şeylere hayatınıza koyarsanız sigara alışkanlığı yerine bu yeni alışkanlığınızla vakit geçirirsiniz. Aklınız sigaradan çok bu yeni alışkanlığınızla ilgili meşgul olursa bu süreci kolaylaştıracaktır. Benim kendi düşüncem bu yönde. Gittiğim hekimin de tavsiyesi buydu. Siz de eğer bu yöntemi benimserseniz orada da benzer şeyleri söyleyeceklerdir. Ancak tek yöntem bu değil. Normal bir şekilde, ilaçsız bir şekilde de sigarayı bırakabilirsiniz. Nikotin bandı ya da nikotin sakızı desteğiyle de bırakabilirsiniz. Önemli olan burada kendi kararlılığınız. İşin sonunda şunu unutmamamız gerekiyor. İlaç sadece bir destek. Sonucu bizim kararlılığımız belirliyor. Eğer kararlı olamazsak ilacın tek başına yapabileceği hiçbir şey yok. Çünkü bu ilacı alırken sigara içemiyorum, midemi bulandırıyor, kusturuyor gibi bir durum vesaire yok. Sadece nikotin yoksunluğu çekmememizi sağlıyor. O stresi, kaygıyı yaşamamamızı sağlıyor. Ve 25. gün sonunda komple bırakıyoruz. Daha sonrasında Kendi kararlılığımızla devam ettirmemiz gereken bir süreç. Ama ilk baştaki o zorluğu atlatmamıza, ilk baştaki o nikotin yoksunluğunu çekerken strese, kaygıya, endişeye düşmememiz de bize destek oluyor. Benim kendi tecrübem bu yönde. Merak ettiğiniz, benim atladığım ya da aklıma gelmeyen bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince orada cevap vermeye çalışırım. İlerleyen süreçlerde de durumun nasıl gittiğini, ne durumda olduğumu, bu sürece devam edip etmediğimle ilgili sizlere bir video paylaşmayı düşünüyorum. Hoşça kalın.